In Mandalay City, you will see a lot of motorbikes, motor vehicles like in Vietnam. This is a city of motorbikes.
He got all the... He got.
They sell their own land to the Chinese rich people.
Owner. Ah, why?
Why they don't have money? Chinese rich people.
Evet, Çinliler buradaki evlerini satıyorlarmış, topraklarını da. Mandalay'ın dışında yaşamayı, daha büyük evlerde yaşamayı tercih ediyorlar.
Mandalay is come from the name of the Mandalay Hill.
Mandalay Dağı'ndan dolayı şehrin adı Mandalay. Very phonetical.
And then
Onun için sarayın adı öyle.
if you live in the land, then there's a three hotels, Sedona and No Hotel.
3 tane otel var. Sedona ve Nov Hotel.
4 or 5 stars level hotel.
4 ve 5 yıldız. Evet, biliyorum çünkü ben de kalmıştım. Burayı arkadan Mahamuni veya önce Mahamuni sonra Altın Tapınak ve şehir gezisi. Yarın Ubi Bridge, Sagaing Tapınağı ve Mingun. Mingun çünkü sabahtan öğlene kadar bütün zamanımızı alacak çünkü biraz uzak.
Evet, duydunuz.
Bütün tarım ürünleri, Mandalay etrafında ekilen tarım ürünleri buradan gemilerle çeşitli noktalara naklediliyor. Saray savaşları sırasında bombardıman edilmiş ve sadece külleri kalmış. Yeni saray onların fotoğraflarına bakarak yeniden inşa edilmiş, replika yani. Saray tapınağı dedim ya size, aslında Kral Mingun'un kraliçeyle birlikte yaşadığı apartmanda dairesiydi. Ve kala kala bir tek o kaldı. Fakat onların ölümünden sonra gelen kral orayı manastıra bağışladı. Ve bugün orası bir manastır ama unutmayın gerçekte orası kralla kraliçenin yaşadığı sarayın bir bölümü. Bu nedenle çok önemli. İngiliz kolonyal döneminde İngilizler yoğun ticaret yapıyorlardı. Bunların en başında da çay işi geliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda da biliyorsunuz Birmanya iken ülke Japonlar tarafından yönetiliyordu. Daha sonra yani bu yüzyılda özgürlüklerini istediler ve çok protestolar oldu. Çünkü İngilizler bütün işçileri Hindistan'dan getiriyorlardı buraya. Dolayısıyla buradaki işçiler işsiz kaldılar. Ekonomi tamamen mahvolmuştu. Her ne kadar burada kurulan şirketler büyüyorsa da onlar bu ülkenin şirketleri değildi. Şirketler zenginleştikçe insanlar fakirleşiyordu. Giderek çeşitli demonstrationlar yaptılar. Öğrenciler, işçiler, herkes, çiftçiler, kim varsa. Sonunda bu demonstrationlar o kadar büyüdü ki İngilizler Hintli işçileri çektiler ve iki ülkeyi birbirinden ayırdılar. Aslında iki ülkeyi bir şekilde yönetiyorlardı birçok açıdan. Daha sonra bugün hapiste olan hanımın babası çok büyük bir generaldi ve Japonya'ya kaçtı çünkü hakkında ölüm emri vardı kendisinin. Japonya'da ve arkadaşlarıyla birlikte büyük bir askeri eğitim gördü. Ülkeye döndüler. O sırada İngilizler İkinci Dünya Savaşı'yla çok yoğun bir şekilde meşguldüler. Japonlar da bu arada bunlara özgürlük sözü verdiler ve Japonlar ülkeyi işgal ettiler. Bu arada buraya gelmeden önce Tayland'ı işgal etmişlerdi. Dolayısıyla bu bölge tamamen Japonlar işgali altında oldu. Fakat verdikleri sözü yerine getirmediler ve özgürlüklerini iade etmediler. Bunun üstüne hapiste olan hanımın babası, aman adını söyleyeyim yeter sıkıldım çünkü, Aung San Lord Mountbatten'la görüşmek zorunda kaldı. Çünkü baktı ki işler çok ters gidiyor ve ülkede çok kanlı savaşlar oluyor. Ve orduyu Lord Mountbatten'ın emrine verdi İkinci Dünya Savaşı'nda. Daha sonra İngilizlerle Japonların arasında herhalde çok kanlı bir savaş geçti bu bölgede, daha kuzeyde. Sonunda Attlee Burmalılara 1948 yılında özgürlüklerini vereceğini ilan etti. Nitekim aynı yıl hem Hindistan hem Burma özgürlüğüne kavuştu. Aung San ve arkadaşları antifaşist bir yönetimin başına geçtiler. Hatta o dönemde artık Aung San'ın başbakan olması bekleniyordu. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Çünkü kukla bir hükümet, daha doğrusu menfaatlerini kollayan büyük grupların desteklediği hükümet bir gizli bir hareket yaptı ve mecliste toplantı sırasındayken Aung San ve arkadaşları öldürüldüler. Ondan sonra tekrar hükümetler geldi. Ama o günün anısına, Aung San'ın anısına sokaklara adı verildi ve öldüğü gün çeşitli şekillerde anılıyor. Savaş böyle oldu. Uzunca bir süre demokrasinin bütün kuralları yerine getirildi. Ta ki 1962 yılına kadar. 1962 yılında büyük öğrenci olayları ve çeşitli protestolar oldu. Ancak bu savaşlar olurken önceden yukarıdaki bu çeşitli etnik grupların olduğu yerlerde de bu tür anti hareketlerin ilk tohumları atılmış oldu. O nedenle 62'de bu tür hareketler çok ilerledi, çok büyüdü. Ve 1962 yılında ordu yönetimi ele geçirdi. 1990'da serbest seçimler yapıldı. 62'den 90'a kadar onlar vardı. 90'da generalin kızı 480 koltuklu kabinenin 408 koltuğunu kazandı ve başbakan olması beklenirken hükümet, daha doğrusu askerler seçimi iptal ettiler, tanımadıklarını bildirdiler. Dolayısıyla ülke ne yazık ki tekrar bir kaosa sürüklendi ve gerçekten çok kanlı günler yaşadılar. Binlerce insan öldürüldü, binlercesi hapse gitti. O günden bugüne artık bu hareketler olmuyor. Rangoon Üniversitesi kapatıldı ki bütün bu Asya'nın en iyi üniversitelerinden bir tanesiydi. Yeni yeni üniversiteler açıldı ama bir daha da hiçbir vakit eski haline dönemedi.